Abi Atatürk'e yapılan en büyük şey bu, biliyor musunuz? Benim vicdanım çok acıyor ya. Atatürk'ün Araplaşmayalım diye adı altında ben Arap'ım arkadaş. Ben Arapçaya bu kadar sahip çıkmazken, Araplığa bu kadar sahip çıkmazken bu Türk halkı neden Araplaşmaya bu kadar meraklı? Anlamıyorum. Kafam almıyor benim. Yani Atatürk gibi bir lider var vardı başımızda, halen de var. Adam öldü. Yıllarca halen onun kahrını çekiyorlar. Halen kıskançlıklar peşindeler. Da silemeyecekler. O ayrı bir konu zaten. Ama Atatürk gibi bir liderin yarattığı Türkiye'de Türklükle, yani dünya bizim önümüzde diz çökerken şu an biz adamlara, çok özür dileyerek söylüyorum, köpek oluyoruz ya. Biz onlara hizmet ediyoruz. Zamanında yani garsonun ayağı tökezleyip laf ettiren adam, hani Türkler eğilmez, uşaklığa alışık değildir diyen atı, atanın torunları şimdi burada Araplara hizmet ediyor. Yani gelip burada Araplar burada köpek gibi davranıyor bize, halka. Ama hiç kimse burada sesini çıkartamıyor. Neden? Para. Bu kadar basit, paranın değeri bu. Yani bizim Türk parasının üstteki tek değerli şey Atatürk maalesef şu an.